Evet arkadaşlar, bayağı bir kayıp verdikten sonra yeni kuşlar aldık kümese. Bir çift dönek aldık. Ak kanat kaplamalı, kaplama dedik. Şu kara kaplamalar. Bir tane de beyaz yeni dişi aldık. Çünkü kümeste dişi kalmadı. Dişilerin hepsini kediler götürdüğü için birkaç dişi aldık. Şunu da dişi diye aldık, arabı. Erkek mi dişi mi tam anlayamadım ama erkeğe benziyor. Görünüşü dişi gibi ama ötmeye başladı hayvan. Geçen de burada bir yangın çıktı. Burası zeytinlik olduğu gibi. Karşı taraf hep yandı. Burayı yetişmeden şey yaptılar, söndürdüler. Daha yeni kuşlar da alacağız. Yarın kuş pazarı var İzmir'de. İzmir'den daha kuş alacağız, dolduracağız. 10-15 tane daha almayı düşünüyorum. Aslında şunların soyuna gitmek istiyorum ama işte soylarının dişi kalmadı. Dişi kalsaydı bu soyu devam ettirecektim. Bu ikisi erkek. Şu onun babası, bu da onun yavrusu. O da erkek olmasına rağmen hayvanı sahipleniyor bunu. Hala anlayamadı dişi olduğunu, erkek olduğunu. Bak ikisi birbirine ona ötüyor. Oğlum ötüyorsun da o yavrum da erkek olan. Sana yar olmaz o. Çok güzel bir yavru verdi. Bu kuşun soyunda kara var, mavi var, edremit var. Çok soyu karışık bir kuş. Bu onun babası. Babası da böyle bir sazlıydı bunun. Dedesi yani. Yeni kuşlar aldığımda gösteririm arkadaşlar.